Bu dizelerden 1, 2, 3, 4, 5 yargılarından hangileri örneklenemez? 1. İle edatı ekleşebilir. Bakın seninle kelimesindeki L aslında ile edatının ekleşmiş halidir. Doğru. 2. İsimler hal ve iyelik eklerini bir arada alabilir. Başını sözcüğüne baktığımızda onun başı iyelik ekidir. N kaynaştırma I da ismin i halidir. Yani doğru. 3. Sıfat fiiller sıfat tamlaması kurabilir. Gördüğün sözcüğü dık dik sıfat fiil ekiyle oluşmuştur ve yeri tamlamıştır. Dolayısıyla bu bir sıfat tamlamasıdır. Gördüğün yer şeklinde. Doğru. 4. Sıfatlar çeşitli zarflarla derecelendirilebilir. Böyle bir durum yoktur. 5. Fiiller iki kip ekini birden alabilir. Bu da yoktur. Demek ki 4 ve 5 söylenemez, örneklenemez. Cevap E'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümle özne, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşmuştur. Yeni taşındığım evin arka balkonu özne, 5-6 apartmanın ortak gördüğü yeşillik bir avluya dolaylı tümleç bakıyor yüklem. Yani bu sıralama doğru. B. İkinci cümlede dolaylı tümleç sıfat tamlamasıdır. Karşı apartmanda iki çocuklu bir aile yaşıyor. Evet, nerede yaşıyor? Karşı apartmanda. Demek ki sıfat tamlaması nasıl apartman, karşı apartman bir dolaylı tümleç olmuştur. Doğru. C. Üçüncü cümlede öznenin açıklayıcısı olan bir ara söz kullanılmıştır. Çocuklardan büyük olan, yani okula giden, evet yani okula giden çocuklardan büyük olan ögesinin açıklayıcısıdır, öznenin açıklayıcısıdır. Doğru. D. Dördüncü cümlede dönüşlü bir eylem bulunmaktadır. Küçük olansa saatlerce bebekleriyle oynuyor, balkonlarındaki yavru kedilerle oyalanıyor. Oyalamak, oyalanmak kendi kendinelik anlamı taşıdığı için bu bir dönüşlü fiildir. Doğru. E. Beşinci cümlede ikileme sıfat görevindedir. Her gün eve yorgun argın gelen, yorgun argın ikilemesi gelen fiilimsisini nitelediği için sıfat değildir, zarf görevindedir. Cevap E'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümle yüklem ve özneden oluşmuştur. Doğum günlerinin vazgeçilmezidir hediyeler. Doğum günlerinin vazgeçilmezidir yüklem, hediyeler özne. Doğru. B. İkinci cümle bağımlı sıralı cümledir. Herkes bu özel günde hediye bekler. Arkadaşlarına, dostlarına ve sevdiklerine hediye almak ister. Evet, bekler.
Ve ister yüklemler kim bekler? Herkes. Kim ister? Yine herkes. Demek ki özne ortaklığı var en azından. Bu bir bağımlı sıralı cümle örneğidir. C. Üçüncü cümlede birden fazla eylemsiye yer verilmiştir. Ailenizden birine alınacak hediyenin seçimi ise ayrı bir özen ister. Burada bir sıfat fiil var. Başka eylemsi yok. Demek ki bu bilgi yanlış. D. Dördüncü cümlede üstünlük belirteci kullanılmıştır. Sıradan bir nesne ona duyduğunuz sevgiyi anlatmaya yetmeyeceği için sevginizi göstermenin en iyi yolu. Evet, en üstünlük bildiren bir zarftır. E. Beşinci cümlenin yüklemi birleşik eylemdir. Yeterli olabilmek birleşik eylemdir. Bakınız doğru. Cevap C'dir. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bugünün uygar dünyasında gazete bir haber ulaştırma aracı olmaktan çok iç ve dış olayları yorumlama, insanları uyarma aracı olmuştur. A. Bağ fiil. Cümlede bağ fiil yoktur. B. Birden fazla tamlayanı bulunan sıfat tamlaması. Evet bakın iç ve dış olaylar. Nasıl olaylar? İç olaylar. Nasıl olaylar? Dış olaylar. Demek ki doğru. C. İyelik eki almış birden fazla sözcük. Örneğin aracı sözcüğü, yine uyarma aracı, ulaştırma aracı. Bunlarda iyelik eki vardır. Birden fazla sözcük iyelik eki almıştır. Doğru. D. Ayrılma durum eki almış eylemsi. Bakalım olmaktan sözcüğünde ayrılma durum ekini görüyoruz ve mak mek isim fiil ekidir. Yani eylemsidir. Doğru. E. Tamlayanı ile tamlananı arasına sıfat girmiş isim tamlaması. Bugünün dünyası isim tamlamasında araya uygar sıfatı girmiştir. Tamlananı nitelemiştir. Bu da doğru. Cevap A. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede zincirleme ad tamlaması vardır. Mustafa Kutlu'nun değişmez konularından biri, evet Mustafa Kutlu'nun tamlayan konularından biri tamlanan gibi görülebilir. Demek ki Kutlu'nun konularının biri şeklinde burası bir zincirleme tamlamaya örnektir. B. İkinci cümlede sıfat tamlaması kullanılmıştır. Bu kitabında hangi kitap? Bu kitap. Bu bir sıfattır. Dolayısıyla burası sıfat tamlamasıdır. C. Üçüncü cümlede belgisiz zamir bulunmaktadır. Sadece değerlendirme yapmakla kalmaz. Pek çoğu, çoğu sözcüğü belgisiz zamirdir. D. Dördüncü cümlede yapım eki almış yalnız bir sözcük vardır. Taşra insanını da çeşitli yönleriyle tanıtır. Çeşitli ve tanıtır sözcükleri yapım eki almıştır. Yani türemiştir. Çeşitten çeşitli olmuştur. Sonra tanımaktan tanıtmak olmuştur. Sözcükler yapım eki almıştır. Bir sözcük demiştir. Yalnız bir sözcük ifadesi yanlıştır. İki sözcük yapım eki almıştır örneğin.
E. Beşinci cümlenin yüklemi ettirgen çatılıdır. Yaşamak, yaşatmak olmuştur. Onu yaşadım, bunu yaşattım şeklinde. Demek ki ettirgendir. Yani her iki durumda da nesne alabiliyor. Cevap D'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümle özne, nesne, zarf tümleci ve yüklemden oluşmuştur. Buğulu camların dibinde biriken tedirginlik, özne, ağırlığını, nesne, gitgide zarf tümleci artırıyor yüklem. Sıralama doğru. B. İkinci cümle kurallı isim cümlesidir. Henüz bir haber yok. Yüklem yok, isimdir ve cümlenin sonundadır. Dolayısıyla kurallıdır. Doğru. C. Üçüncü cümlede yan cümle belirtili nesne görevindedir. Ne olup bittiğini anlamış değiliz. Anlamış değiliz yüklem. Neyi anlamış değiliz? Ne olup bittiğini. Fiilimsiler bakın. Nesnenin içinde doğru. D. Dördüncü cümlede yüklem türemiş bir eylemdir. Ağır bir kaza geçirmiş. Geçmek, geçirmek olmuştur. Yani fiilden fiil yapım eki vardır. Dolayısıyla yapım eki aldığına göre türemiş eylem doğrudur. E. Beşinci cümlenin yüklemi geniş zamanın rivayetiyle çekimlenmiştir. Evet, getirmişler sözcüğüne baktığımızda sadece duyulan geçmiş zamanla çekimli bir fiil olduğunu görüyoruz. Cevap E'dir.
Hangisinde virgül bu cümlede ayraç ile gösterilen virgülle aynı görevde işlevde kullanılmıştır diye sorulmakta. Fransız Claude Chopin'un bulduğu telgraf bugünün ihtiyaçlarını karşılamasa da o gün büyük bir icattı. Buradaki virgül özneyi belirgin hale getirmek için kullanılmış. Seçeneklere baktığımız zaman sessizliği hele de böylesine derin olmasının olanını demiş. Bir ara söz kullanımı var. Ara sözün başına sonuna virgül konulmuş. Bu cevap olamaz. Peki onaylama bildiren ifadeden sonra virgül kullanılmış. Cevap olamaz. Çocuklar artık saat 8'den sonra bahçeye çıkmak yasak. Çocuklara sesleniyor. Seslenmeden sonra kullanılmış. O korkunç olayı epeyce uzun bir aradan sonra yeniden hatırladı, üzüldü. Sıralı cümle ayırmak için kullanılmış. Bunlar cevap olamaz. A'da ise gece yolculukları sarsmıştı. Özneyi belirginleştirmek için kullanılmış, tıpkı soru kökünde olduğu gibi. Doğru cevap A'dır. Numaralanmış kelimelerle ilgili olarak hangisi yanlıştır diye sorulmakta. Eşleştirelim kelimelerimizi. Yalnız yapım eki almıştır bir tanesi. İletmekten iletişim doğrudur. Çekim eki almamıştır. Üçüncü kelimemize bakalım. Şekiller, ihtiyaçlar, ihtiyaçları iyelik eki. I, ikinci I ise hal ekidir. İyelik ve hal eki almıştır. Çoğul eki almıştır. Doğrudur. Karşıdan karşılamak türemiştir. Türemiş bir fiildir. Karşıdan karşılamak olmuştur. Büyük ise fiilden türemiştir. Büyümekten büyük isim olmuştur. Gelelim ikinci kelimemize. Şekillerde, şekil kelimemizin köküdür. Ler çekim eki, D çekim ekidir. Kelime türememiştir, basittir. Doğru cevap B'dir.
Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede basit, türemiş ve birleşik yapılı sözcükler kullanılmıştır. Sandalyenin üzerinde gelip alışveriş yapanlara bakarken dayımın dediklerini duymaya çalışıyordum. Sandalye basittir, gelip türemiştir, alışveriş de birleşiktir. Doğru. B. İkinci cümlede tamlananı bir sıfat tarafından nitelemiş belirtili isim tamlaması vardır. Evet, onun tatlı sohbetleri, onun sohbetleri belirtili isim tamlaması, araya giren sıfat tamlananı nitelemiştir. Doğru. C. Üçüncü cümle öznelere ortak bağımlı sıralı cümledir. Anlattıklarıyla karşısındakini hiç yormaz, zorluklar arasında kolay bir yol göstermeyi iyi bilir. Yormaz ve bilir kim o? Demek ki özneler ortak bağımlı sıralı cümle. D. Dördüncü cümlede birleşik yapılı sıfat fiile yer verilmiştir. Bakalım, fakat her şeye boş veren tutumu beni korkutur. Evet, boş veren birleşik sıfattır ve veren sıfat fiil ekidir. Demek ki bu birleşik sıfat fiili örnektir. E. Beşinci cümlede sıfat fiil kullanılmıştır. Bu yüzden ona fazla yanaşmaya cesaret edemem. Yanaşmaya fiilimsidir ancak sıfat fiil değil, isim fiildir. Cevap E'dir.
Bir insanı yalnız kulaklarınızla değil gözlerinizle de dinlemelisiniz. Cümlede hangisi yoktur? Cümlemize baktığımız zaman değil edatını, olumsuzluk edatını görmekteyiz. Buradan A'yı doğrulayalım. Belgisizlik anlamıyla ismi tamamlayan kelime bir insana herhangi bir anlamı kattığı için belgisiz bir sıfattır diyebiliriz. Dinlemelisiniz diyor. Buradaki meli eki gereklilik kipidir. Bu bir tasarlama dilek şart kipi olarak değerlendirilmeli. Buradan da C'yi doğrulayalım. Türemiş yapılı sözcük yalından yalınız, dinmekten dinlemek olarak alınabilir. Bunlar da türemiş yapılı sözcüğe örnek olarak alınabilir. Eylemsi yani fiilimsi fiile getirmiş olduğumuz özel eklerle yaptığımız isim sıfat zarflara vermiş olduğumuz karşılıktır. Burada örneklenmemiş. Doğru cevap D'dir. Numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangisi söylenemez diye soruluyor. Birinci cümlemize baktığımız zaman her edebiyat belli bir kültürel ortamın ürünüdür. Belli bir kültürel ortamın ürünü bir tamlamadır. Yüklem görevindedir. Tamlamalar parçalanmaz. Ne? Belli bir ortamın ürünü her edebiyat. Burası da bir tamlama özne görevindedir. A seçeneği doğrudur. İkinci cümlemize baktığımız zaman yüklemimiz imkansızdır ifadesidir. İsim cümlesi kurmuştur. Ad cümlesidir. Yüklem dışında cümlemizde istese de yardımcı bir yargı olduğu için çıkması gibi bir yardımcı yargı olduğu için birleşik yapılı bir cümledir diyebiliriz. Dördüncü cümlemizin yüklemine baktığımız zaman ortaya çıkmak ifadesi anlamca kaynaşma temayülü gösteren bir birleşik yapılı bir fiildir. Son cümlemize baktığımız zaman edebiyat ürününün ait olduğu kültürün bir göstergesi olduğunu ileri sürebiliriz. İleri sürebiliriz yüklemdir. Neyi ileri sürebiliriz? Edebiyat kültürünün ürününün ait olduğu kültürün bir göstergesi olduğunu. Burası nesnedir. Nesnemiz içerisinde fiilimsi olduğu için Yan cümledir. Yan cümlemiz nesne görevindedir diyebiliriz. Üçüncü cümlemize baktığımız zaman, üçüncü cümlemizde yazarın hayalleri belirtili isim tamlamasıdır. Kültürel ortamın ürünü kültürel sıfattır. Ortamın ürünü isim tamlamasıdır. Burada zincirleme isim tamlaması kullanılmamış. Doğru cevap C'dir.